Herkese selamlar. Bir doğa sever olarak bugün sizlere doğadan seslenmek istedim. Önümde Derya Arms'ın iki modelini görmektesiniz. Bunlardan birincisi M C yüz Klasik Horozlu modelimiz. Daha evvel YouTube kanalımızda modelimizin tanıtım videosuna yer vermiştim. Sizler de çok ilgi gösterdiğiniz modelimize, evet, ilgi göstermenizi gerektirecek kadar gerçekten çok güzel bir model. Evet, bu konsepte uygun olduğu için yine modelimizi getirdim buraya. Yüzeysel olarak burada da kısaca bahsetmek istiyorum. İkinci modelimiz ise E G yüz yarı otomatik av modelimiz. Bu da avcıların gözdesi elbette ki. yetmiş bir santim mobil şoklu bir namluya sahip. beş artı bir kapasitesi vardır. Dipçik ergonomisi benim çok hoşuma gidiyor. Harika bir tasarıma sahip. El kundağı ve dipçiği birinci sınıf cevizden imal edilmiştir. Dipçik bedinin darbe emici bir özelliği vardır. Aynı zamanda tetik tertibatının hemen yan tarafında emniyet sistemimiz var. Mekanizma düşürme düğmemiz ve şarjör kilitleme mandalımız. Gayet güzel, şık bir model. Evet arkadaşlar, M C yüz horozlu çifte modelimizin de en çok hoşuma giden yanı nedir biliyor musunuz? Modelimizi çok böyle temizleme kolaylığı ve taşıma kolaylığı sağlamaktadır bize. Örneğin el kundağını basit bir şekilde çıkartabiliyorsunuz ve modeli iki parçaya kolaylıkla ayırabiliyorsunuz. Böylelikle bize hem taşıma kolaylığı hem de temizleme kolaylığı sağlıyor. Basit bir harbi setiyle namluların içini temizleyebilirsiniz. Bu kısımları bezle silip tekrar yağlayabilirsiniz. Buna yapmanız gereken işlem bu kadar. Evet, kasada da aynı şekilde bu kısımları barut kirliliğinden arındırmak için silip tekrar yağlayıp kolaylıkla da modelimizi tekrar montajını yapabilirsiniz. Evet, işte bu kadar kolay. Emniyet sistemimiz hemen burada. Kolaylıkla buradan kontrol edebilirsiniz. Horozları kaldırıp indirmek bile bunda çok keyifli. M C yüz horozlu çifte modelimiz. El kundağı ve dipçiği birinci sınıf cevizden imal edilmiş ve şunu belirtmek istiyorum özellikle. Bu modelimizde magnum fişekler atabilirsiniz. Yani elli gram bir fişeği korkmadan takıp atabilirsiniz. O denli güçlü bir model arkadaşlar. Çünkü namlu, kasa, her tarafı çelik. Dipçikte dipçik pedini görüyorsunuz. Darbe emici bir özelliğe sahip yumuşak bir pettir bu da. Görmüş olduğunuz gibi model mükemmel görünüyor. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Bu modele aşık oldum diyebilirim. Çünkü geçmişte de dedelerimden biliyorum. Horozlu, onlarda da çifte modelleri vardı. Onları da çok kullanmıştım zamanında. Ve, e, gerçekten o günlere, e, yaşatabilen bir model. Ee, o yüzden çok değerli buluyorum ben de. Derya Arms'ı da bu konuda çok tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki modelimizde de bugün yüzeysel olarak sizlere bahsettim. Yani bu konsepti sevdiyseniz böyle konseptlerde sizlere modellerimizi anlatmaya elbette ki seve seve devam edebilirim. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.